Tasadduk Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Tasadduk Derneği olarak Afrika'da yetim kardeşlerimizle, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle Aşevi programında bereket sofrasındayız. Bugün soframızda rızıklanan kardeşlerimize Ali Akgün, Yıldız Elitaş yemek ikramında bulundu. Mevlam kendilerinden razı olsun. Mevlam bu hayrı iki cihanda karşılarına çıkarsın, iki cihan saadeti ihsan eylesin. Onların sağlığını, sıhhatini mahfuz eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetten muhafaza eylesin. Şimdi kardeşlerimizle beraber hayırseverlerimiz ve aileleri için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme adina fi men hadayt, ve afina fi men afayt, ve tevellana fi men tevelleyt, ve barik lana fi ma abayt, ve qina wasrif anna şerre ma qadayt, inneke tekdi ve la yuqda aleyk, ve selamun alel murselin, velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul etsin.